Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yepyeni bursları paylaşmaya devam ediyoruz. Devlet bursları içerisinde karşılıksız olarak verilen bir burs var. Vakıflar Genel Müdürlüğü ve burs başvurusu 21 Ekim 2025 tarihinde başlıyor ve 31 Ekim 2025 tarihinde sona eriyor. Peki bu bursa kimler başvuru yapabilir? Başvuru yapmalı mıyız? KYK burs başvurusu yapanlar için durum nedir? Hepsini bir özetleyelim isterseniz bu videoda. Şimdi arkadaşlar, Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu devlet bursudur, karşılıksızdır demiştik ya, mutlaka herkes başvurusunu yapsın bana sorarsanız. Peki KYK bursuyla aynı anda alınabiliyor mu? Hangisinin miktarı daha fazla derseniz şu an için 2025 yılı için ikisi de aylık 3000 lira. Üniversite burslarından bahsediyorum. Ön lisans ve lisans. Bu arada KYK bursu yüksek lisans ve doktoraya var ama Vakıflar Genel Müdürlüğü yüksek lisans ve doktora öğrencilerine verilmiyor. Her ikisi de 3000 lira. Ancak KYK bursu 12 ay boyunca ödeniyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü yaz aylarında ödenmiyor. KYK burslarını Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü, Gençlik Spor Bakanlığı ödemesini yaparken Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bu bursun ödemesini bulunduğunuz üniversitenin bağlı olduğu bölge müdürlüğü, Vakıflar Bölge Müdürlüğü ödeme yapıyor. Yazışmalarınızı falan hep bölge müdürlüğüyle yapıyorsunuz. KYK bursuyla aynı anda alınamıyor. KYK bursu çıkmayanlara Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu çıkabilir. Başvurunuzu ikisine de aynı anda yapıyorsunuz. Önce KYK sonuçlarını açıklıyor. KYK bursu çıkanlara Vakıflar Genel Müdürlüğü tekrardan bir burs çıkarmıyor arkadaşlar. Çünkü daha sonra açıklıyor. Sonuçları açıklamadan önce KYK'yı bir bekliyor. KYK'dan öğrenim kredisi çıkmışsa size Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu da çıkabilir. Burada bir engel yok. Yani aslına bakarsanız Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu KYK bursu çıkmayanlara devlet tarafından verilebilen ikinci bir şans olarak da düşünülebilir. O halde yeni başvuru yapacak olanlar, yeni başlayanlar başvurularını yapacaklar. Ara sınıflardan da KYK öğrenim kredisi alanlar başvuru yapabilirler. Burs alanlar başvuru yapamıyorlar. Kimlere burs çıkıyor arkadaşlar? Ekonomik duruma bakılıyor. Ailenin ekonomik durumuna göre, sosyoekonomik duruma göre burs veriliyor. Bununla ilgili bir cetvel vardı. O cetveli bir videoda paylaşmıştım. Oraya bir göz atabilirsiniz isterseniz. Yine güncel halinde sizlerle paylaşırım. Vakıflar Genel Müdürlüğü burs başvurusu başladığında başvuruyu nereden nasıl yapacağımıza dair videolarımız da gelecek. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.